Merhaba arkadaşlar, bugün mercimek çorbası yapacağız. Eskiden bu çorbayı arpacık soğanıyla yapardık. Küçük soğanları çok kolay bulabilirdik. Şu an hem çok pahalı hem de şu an benim evimde olmadığı için evde bulunan en küçük soğanları seçtim ve sekiz on tane soğanı güzelce ayıklayıp başın ucunu ayırt edip tenceremin içerisine biraz yağın üstüne koydum. Arkalarını şöyle bir çevirdim. Hafif kızarttım arkadaşlar. İki tane de patatesimi soydum. Onları da doğradım. İrili ufaklı doğradım. Evde çünkü patates ve soğanı çorbadan ayrı içmek isteyenler var. Gerekirse onları içerisinden alırım diye düşündüm. Özlü bir yemek olacak. Çorba diyoruz ama özlü olduğu için ana yemek olarak da kullanabiliriz. Daha sonra mercimeklerimizi vereceğiz içerisine. Baharatlarımızı atacağız. Ben biraz sarımsak attım. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası gelecek şekilde ben ayarlamıştım. Buzluğuma koymuştum. Ondan da bir dilimini aldım. Güzelce suyunu verdikten sonra bu aşamada baharatlarımızı atıyoruz. Baharatlarımızda acı biber var, kırmızı biber, kimyon, tuz var arkadaşlar. Karabiberimiz var. Çeviriyoruz şöyle bir iyice birbiriyle harmanlaşsın diye. Çünkü su kaynamaya başladıktan sonra özleşecekler. Bakın gördüğünüz gibi biraz da suyunu çekti. Ben üzerine bir bardak su da ilavesi yaptım. Daha güzel olsun diye. Ara ara bunları yapalım arkadaşlar. Ye- yeşil mercimeğin içerisinde kıyma vitamini mevcut. Hatta daha fazla e, var. O yüzden hem sağlıklı hem sıhhatli. Yani pek çok yemek olduğu için bunlara sıra bile gelmiyor aslında ama gerçekten ben televizyonda seyredince aklıma geldi ve kesin bunu yapmalıyım dedim. Hafif salçalı suyun içerisine mercimeği koymuş içiyordu kadın. O kadar güzel içiyordu ki şapır şapır ben de yapmalıyım dedim. Anca bu zamana kısmet oldu. Yapan arkadaşlarıma da afiyetler, ballar, şekerler olsun inşallah. Arkadaşlar abone olmayı, takip etmeyi ve bildirim zilini butonuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.